Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kuşu'nun kanalındayız.
Bugün sizlerle birlikte Oyun Kuşu'nun kanalındayız ve sizlere oyuncaklarımızı tanıtacağız.
Kanalımızı tanıtacağız.
Evet, Ecrin ve Nisa'nın oyuncaklarına bakalım.
Hadi bir balonları alalım.
Panda maskelerimiz çok tatlı oldu arkadaşlar.
Pandalı maskeleri nasıl yaptığımızı öğrenmek istiyorsunuz.
Bir.
Önceki videomuzu izleyebilirsiniz.
Evet.
Evet, şimdi sizlerle bir, iki,
2.
Oo, ne kadar çok oyuncakları var ya.
üç. Evet.
Arkadaşlar,
Bakın burada bir Pepe'miz var. Pepe sevenler.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, ben Pepe.
şurada bir tane de bir köpeğimiz var.
Evet. Atın yere. Atın oyuncakları.
Tamam, bunları atalım. Şöyle arabamız var bir tane.
Evet.
Şurada bir...
Bunun farları yanıyormuş.
Evet, hızlı gittiğinde.
Uzaktan kumandalı bir araba ve çok güzel.
Burada arkadaşlar topu bunu uzaktan böyle atmaya çalışıyoruz.
Çok hızlı gidiyor değil mi?
Çok eğlenceli bir oyun.
Evet.
Arkadaşlar, burada kedimiz var. Miau.
Miyav. <laughs>
Burada bir Barbie yatağı yaptık biz bunu. Yastık ama.
Çok güzelmiş.
Arkadaşlar, Yunus'umuz var.
Yunus'a bakabilir miyim bir? Ay, sarı bir Yunus.
Evet arkadaşlar.
Hemen Yunus'u denize bırakalım mı?
Evet.
<laughs>
Yarasa sevenler için yarasa arabası tam uygun.
Evet, koy. <laughs>
Arkadaşlar, bu da çok güzel bir spor arabamız.
Evet.
Barbie arabamız var çok.
<laughs>
Arkadaşlar, bir tane su değirmeni. Bunun içine buradan su akıtıyorsunuz ve bu böyle dönüyor.
Arkadaşlar tenis isteyenler yapabilir bakın.
Aa,
Arkadaşlar, sahilde oynamak için veya içine başka şeyler koymak için iki adet kum kovası.
kum kovası.
Evet.
Bu ne?
Arabalar için yol.
Ha, küçük arabalar için.
Arkadaşlar, Oyun Kuşu'nun kanalına abone olun. Bunu göstereyim.
Arkadaşlar yine araba şeyimiz bunlar.
Bir tane koyunumuz var. Şöyle.
Birazdan bowling oynarız. Orada bowling şişeleri görmüştüm.
Evet, bowling.
Bowling toplarıyla onları ayıralım.
Evet arkadaşlar, kuzumuza bakın.
Arkadaşlar bakın bu parklarda böyle oynayabilirsiniz.
<laughs>
Çok eğlenceli bir oyun ama
Bir gösterir misin Nisa'cığım?
tabii ki Ecrin.
Tamam abla, getir. Takalım.
<laughs>
Evet.
At bakalım.
Ama dikkatli atmanız lazım. Burnuna falan denk getirmeniz lazım.
Oo.
Şurada.
Arkadaşlar, biz yanlış yaptık. Bir tane daha yapalım.
<laughs> Aa, tamam.
Hoppa.
Çok güzelmiş.
Bir tane daha.
Aa, çok güzel.
Evet, böyle.
Evet, bunu bırakın, diğer oyuncakları gösterelim.
Evet, polis arabamız.
Vay.
Getirsene şunu.
Arkadaşlar, iki adet kum eleğimiz var. Şöyle çıkartayım. Evet.
Çok
Uzaktan
İki adet kum
güzel.
kumandalı araba için olmazsa olmaz kumanda.
eleği.
<laughs>
Arkadaşlar, şöyle bir oyuncak silahımız var ama siz gerçeklerini sakın ellemiyorsunuz.
Bakın uzaylı silah.
Evet, tabii ki.
Ta ta ta.
Biz panda kardeşler olarak sizleri çok seviyoruz.
Uzaktan kumandalı. Bu bir tane uzaktan kumandamızın arabası şöyle.
<laughs>
Su değirmeni. Suyu buraya koyuyorsunuz ve sular dönüyor.
Evet, bunu göstermiştik az önce.
Şunu da koyalım.
Araba yollarımız arkadaşlar bakın şöyle dönüyor. Şurada.
Arkadaşlar kum oyuncakları.
Evet, kum kürekleri.
Tata. Evet arkadaşlar.
Bu silahın ikincisi mi varmış? Evet, 1, 2.
Evet, iki tane. Kumbaramız.
Kumbara ama içinde hiç para yok sanırım. <laughs>
Arkadaşlar bu da böyle içinden su gibi çiçeklerinizi sulayabileceğiniz bir tane kum oyuncağı ama
Bowling toplarımız.
Evet.
denizde de kullanabilirsiniz.
Arkadaşlar bowling toplarımız.
Bowling. Evet, bowling toplarının bazıları da burada. Bunlarla bowling oynayacağız.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Arkadaşlar diğer videolarda da bizi görebilirsiniz.
Arkadaşlar bize buna iki tane var.
Evet.
Topundan da üç tane var.
Abla şuraya
Küçük arabalar, küçük.
Arkadaşlar bakın.
Tep. <laughs>
Evet, ne alakaysa. Böyle bir tane şey, bunun yolları daha var. Böyle kalkan yallar takıyorsunuz. Buradan böyle çok güzel araba pisti.
Legolarımızın bir tanesi. Biz bununla upuzun şey yapmıştık.
Evet, diğer legolar nerede?
Tabii ki de gelin şöyle.
Arkadaşlar kolay.
Kolay bir yerde mi?
Evet gel.
<laughs> Hadi gidelim.
Kumbadan gidiyor.
Legolarımızı gösterelim Ecrin.
Işık kapalı. Neyse.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Ya abla çekme çekme. Çekme. Kötü olan yerleri çekme.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Evet arkadaşlar bir sürü Lego var.
Burada da legolar var.
Biz bunlarla kule yapmıştık biliyor musunuz? Upuzun oldu. Bizim eve bile
Bugün yine yapalım mı?
olabilir.
Arkadaşlar bir adet daha Lego setimiz var. Şöyle
Evet bakın upuzun bir şeyler yapmıştık biz bunlarla. Her şey yapılabiliyor.
bir sürü Lego.
Çok tatlı ve
Evet.
Neyse.
eğlenceli.
Hadi sepetteki oyuncakları da gösterelim ve videomuzu bitirelim.
Evet.
Koş Nisa.
Arkadaşlar biz sizi fazla sıkmamak için böyle
Arkadaşlar bakın oyun havuzumuz da vardı ama
6 dakikalık ya da 7-8 dakikalık falan videolar çekmeye çalışıyoruz sizi sıkmamak için.
arkadaşlar bakın burada gördüğünüz gibi kırmızı Barbie'miz.
Bir Evet.
Kendi el yapımımız.
Evet.
Evet, kırmızı var.
Ecrin bunun saçlarını pembeye boyamış.
Evet.
Eskiden sarıymış.
Bakın bir top. Deniz
Evet, hızlıca gösterelim hadi. Bu örme bir bebek.
koltuk yapmıştık kendi el yapımımız. Çok güzel.
Evet, bir tane bebeğimiz var.
Evet.
Evet, bir tane de sarı saçlı bir bebeğim.
<laughs> Bundan da koltuk yapmışlar.
Evet, oyun kuşu.
Wow.
Evet.
Diğeri nerede koltuğun?
Şöyle bir tane de Barbie bebeğimiz var.
Wow, wow.
Çok güzel saçları.
Evet.
Wow.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Wow.
Bir adet koltuğumuz daha var şöyle.
Daha.
Arkadaşlar süslenmek istiyorsanız aynayı asla unutmamalısınız.
Burada da bunlardan koltuk yapmışlar Ecrin ve Nisa. Burada da yastık var.
Arkadaşlar bir tane hamsterimiz var. Hamsterımız var.
Arkadaşlar bakın.
Abla gösterdim. Arkadaşlar bir tane hamsterımız var.
<laughs> Bu çok tatlı bir hamstermış. Oo, düştü.
Ay düştü. Bir adet Barbie'lerimizin atı var. Böyle göstereyim.
Telsiz olmazsa olmaz.
Barbie'lerimizin bir adet elbisesi çok güzel. Partilere gidebilirler.
Peki çay yapmayı, yemek yemeyi seviyorsanız böyle çay seti.
Evet. Çay seti var.
Şöyle çay setimiz var bir adet. Şuna da koyalım.
Güzellik için tarak.
Aa, onu <laughs>
Güzellik için tarak olmazsa olmazdır. Mesela tarayalım panda kardeşimizi.
Abla. Şöyle bir tane çöp kutumuz var. Barbie'lerimiz çöplerini atsın.
Kalpli yastık.
Evet.
Arkadaşlar çöplerimizi dışarıdayken de evdeyken de yerlere atmıyoruz.
Kalpli yastık Barbie yatağında olmazsa olmaz.
Evet. Burada Minecraft Legoları varmış.
Evet.
Arkadaşlar şöyle arabalarımız var minik minik.
Evet.
Arkadaşlarımız için.
Ne kadar çok oyuncağımız var ya. Peki şu scooter kimin?
Açık da benim.
Evet, Ecrin'in.
Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Wingsli.
Oo.
Arkadaşlar peki zıplamak istiyorsanız işte burada zıplama balonlarımız. Bakın.
Evet. <laughs> Bu da öyle.
Evet.
Arkadaşlar bu da benimki.
Bu Ecrin'in, bu Nisa'nın pilates topu.
Arkadaşlar peki spor yapmayı seviyor musunuz? Spor yapmak için size eşya göstereceğim.
Aha abla.
Hadi bitirelim videomuzu çünkü çok uzun oldu.
Evet.
Vedalaşalım mı arkadaşlarımızla?
Evet arkadaşlar, videoyu kapatmadan önce kanala abone olun.
Arkadaşlar ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Bye bye.
Görüşürüz.
Oyun Kuşu ailesi olarak sizler
<laughs>
Sizleri çok seviyoruz.
seviyoruz. Yorum yapmayı, like atmayı ve abone
Evet,
Unutmayın.
olmayı unutmayın.
görüşürüz.